Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eski şeylerime bakacağız. Oyuncaklarıma. Bu benim kamyonetim. 3-4 sene önce alındı neredeyse. Hiç de oynamıyor. Bu ortalama 3 sene önce alındı. Böyle. Arkadaşlar, bunun aslında takımı var. Ben tek bunu gösteriyorum. Bu net 4. Net. %100 net 4. Bu 3. Ay. Gördüğünüz gibi. Aha. Bu net 4 yıl önce bu. Çünkü hatırlıyorum. Bu benim kardeşimin olduğu zaman, dünyaya geldiği zaman alınmıştı. 4 sene. Bir de davulu var. O da 4 sene ama davulu göstermeme gerek yok herhalde. Bu net 3 sene. Bu top o kadar olmadı ama bir sene önce yazlıktayken almıştık. Bu arada yazlıkta da sahil vlogu gelebilir. Tam bilmiyorum. O zamanlar telefonum olursa tabii. Short atarım. Ondan sonra başka ne kaldı? Oyuncaklarım bu kadar değil. Bu da 4 sene ya, 4. 3 sene. Bu da 3 sene önce alındı. Hadi bay.